Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. Dördüncü sınıf Fen Bilimleri besinler tüketilirken dikkat edilmesi gerekenler konusunun konu tarama testinin sorularının çözümleri için beraberiz. Evet çocuklar, birinci sorumuzla başlayalım. Besin tüketim şekline göre gruplara ayırınız diyor. Şimdi burada verilen besinleri tüketim şekline göre gruplara ayırdığımızda yukarıda verilen besinlerden hangileri taze besin grubunda yer alır? Şimdi tüketim şekline göre biz besinleri üç gruba ayırmıştık değil mi çocuklar? Birincisi taze besinler, ikincisi dondurulmuş besinler, üçüncüsü ise paketlenmiş besinlerdi. Evet, bizden ne istiyor? Görselde verilen bir, iki, üç ve dört diye numaralandırılan besinlerden hangileri taze besin grubunda yer alır diyor çocuklar. Şimdi hatırlayalım. Biz taze besinler konusunu işlerken ne demiştik? Sebze ve meyve grubunda yer alan besinler taze besinler grubunda yer alıyordu çocuklar. Bakın, paket makarna paketlenmiş besinler grubunda yer alıyor. Dondurulmuş patates ise dondurulmuş besinler grubunda yer alıyor. O zaman sebze ve meyveler taze besinler grubunda yer aldığı için doğru cevabımız ne olmalı çocuklar? Bakın, bir ve dördün yer aldığı C seçeneği doğru cevabımız olmalı. İkinci sorumuz. Neva dondurulmuş besinlerin kullanımı konusunda araştırma yapıyor. Evet, bu defa hangi besin grubu? Bakın çocuklar, dondurulmuş besinler. Neva'nın paylaştığı bilgilerden hangileri doğrudur diye soruluyor bize. Okuyalım çocuklar. Dondurulacak besinler temiz ve taze olmalıdır. Evet, bir besin grubunu dondurmak için seçiyorsak taze ve temiz olmalı. Doğru. Paketi yırtılmış dondurulmuş besinleri almamalıyız. Evet çocuklar, dondurulmuş besinlerin paketi yırtılmış olursa eğer içerisindeki besin maddeleri e, bir problem yaşayabileceği, bozulma problemi yaşayabileceği için bu tür besinleri ne yapmamalıyız? Almamalıyız. Bu bilgimiz de doğru. Dondurulmuş besinler çözündükten sonra buzdolabına konularak tekrar tüketilebilir. Bu ifade yanlış çocuklar. Biz nasıl öğrenmiştik? Dondurulmuş besinler çözündükten sonra tüketilmelidir çocuklar.
Evet, dondurulmuş besinler çözündükten sonra tüketilmelidir. Eğer çözün diyorsa o besini bir daha buzdolabına geri koymamamız gerekiyor. O besini tüketmemiz gerekiyor. Üçüncü maddemiz yanlış oldu. Peki Neva'nın paylaştığı bilgilerin hangileri doğru oldu çocuklar? Bakın bir ve iki, yani A seçeneği bizim cevabımız olur. Devam edelim. Öğretmenimizin tahtaya yazdığı özelliklerden sağlıklı besinlerde bulunması gerekenleri çarpı işaretiyle işaretlenmesini istiyor. Bakın hangileri işaretleyeceğiz çocuklar? Sağlıklı besinlerde bulunması gereken özellikleri işaretlememizi istiyor öğretmenimiz. Ve diyor ki buna göre diyor tahtada kaç tane işareti olmalıdır? Hadi önce maddelerimizi okuyalım ve bunlardan sağlıklı besinlerde bulunması gerekenleri işaretleyelim. Taze doğaldır diyor. Taze ve doğaldır. Evet. Katkı maddesi yoktur. Evet. Yağ oranı yüksek olmalıdır. Taze ve sağlıklı besinlerin yağ oranı yüksek olmamalıdır çocuklar. Vitamin ve mineral değerleri yüksek olmalıdır. Sağlıklı besinleri vitamin ve mineral değeri yüksek olur. Şeker veya tuz oranı fazladır. Sağlıklı besinlerin şeker, şeker veya tuz oranı fazla olmamalıdır çocuklar. Peki temiz olmalıdır. Evet, sağlıklı besinlerin en temel özelliklerinden biri neydi? Temiz ve taze olmasıydı değil mi çocuklar? Peki şimdi bakalım tahtada kaç defa çarpı işareti kullandık? bir, iki, üç, dört. O zaman cevabımız B seçeneği olur çocuklar. Paketlenmiş ürünleri alırken nokta nokta işareti olan besinleri tercih etmeliyiz. Marketlerde satılan makarna, pirinç, süt, yoğurt ve benzeri ürünler nokta nokta besinlere örnektir. Nokta nokta besinlerin üretimi sırasında üzerinde toz, çamur veya ilaç gibi maddeler birikebilir. Şimdi yukarıda verilen ifadeleri doğru şekilde tamamladığımızda, yani bu noktalı yerleri biz tamamlayacağız çocuklar. Boşluklara sırasıyla hangi sözcükler gelmelidir? Paketlenmiş ürünleri alırken üzerinde hangi işaretin olması gerekiyordu çocuklar? Türk Standartları Enstitüsü'ne ait olan T S E işaretinin bulunması gerekiyor. Bakın tekrar edelim. Paketlenmiş ürünleri alırken bu paketin üzerinde mutlaka T S E harflerinden oluşan Türk Standartları Enstitüsü işaretinin olması gerekiyor. İkinci maddemiz marketlerde satılan makarna, pirinç, süt, yoğurt ve benzeri ürünler nedir? Paketlenmiş besinlerdir değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Evet ve benzeri ürünler paketlenmiş besinlere örnektir. Nokta nokta besinlerin üretimi sırasında üzerinde toz, çamur, ilaç gibi maddeler birikebilir. Bunlar dondurulmuş besin olabilir mi? Paketlenmiş besin olabilir mi? Ne olmalı bu çocuklar? Taze besinler. Evet, taze besinlerin üretimi sırasında üzerinde evet toz, çamur birikebilir değil mi çocuklar? Bunlar meyve ve sebzeler grubuydu. Evet, aldığımız meyve ve sebzelerin üzerinde de bu tür kalıntıları görebiliriz. O zaman sırasıyla noktalı yerlere hangi sözcükler gelmiş çocuklar? Bakın T S E, paketlenmiş ve taze. O zaman cevabımız bakın D seçeneği olmalı çocuklar. Son sorumuz yine bir doğru yanlış takip ederek çıkış noktasına varmaya çalışacağımız soru tipi. Artık bu tarz soruları öğrendik değil mi çocuklar? Okuyoruz ifademizi. İfademiz doğru ise doğru yolunu, yanlış ise yanlış yolunu takip ediyoruz. Evet, paketlenmiş besinlerin üzerinde üretim tarihi ve soğuk kullanma tarihi yazılı olmalıdır. İfademiz doğru. O zaman bakın doğru yolunu takip edeceğim. Devam ediyorum. Yaptığımız alışverişlerde içinde katkı maddesi olan ürünleri tercih etmeliyiz. Katkı maddesi olan ürünleri tercih etmeliyiz. Bunun tam tersi olmalıydı değil mi çocuklar? Yaptığımız alışverişlerde içinde katkı maddesi olmayan ürünleri tercih etmeliyiz olmalıydı. O zaman ifademiz yanlış olduğuna göre kaç numaralı çıkış noktasına varmış oluyoruz? iki numaralı çıkış noktasına varmış oluyoruz. Cevabımız B seçeneği olur. Evet çocuklar, bu haftaki sorularımızın çözümlerini tamamladık. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.